Ellerine sağlık Gülbencim. Çok güzel olmuştu kahven. Anlat bakalım. Nasıl gidiyor evlilik? Hayallerine kavuşmak nasıl bir duygu?
Esra, ben sana bir şey diyeceğim ama
Söyle bir tane.
biz Esat'la ayrı yatıyoruz. Yani ben öyle olsun istiyorum.
Anladım. <clears throat> Olabilir. Daha çok yeni sonuçta.
Ama ben yani gerçek bir evlilik olsun istiyorum. Ben anne olmak istiyorum.
Gülbencim şöyle düşün. Aynı çatı altındasınız. Aynı masada yemek yiyorsunuz her akşam. Birbirinizin canısınız. Değil mi? Yani daha ne olsun?
Daha fazlası olması lazım Esra. Yani böyle beni bir çocuk gibi değil de böyle yetişkin, güzel bir kadın gibi görsün, beğensin istiyorum ben. Ne yapmam lazım bunun için sen bilirsin.
Öncelikle Esat bir kere seni her haline beğeniyor. Tamam mı? Bu henüz benim başıma gelmedi. Anıl bile keşke saçların kıvırcık olmasa diyor. Düşün. <laughs> Ama sen ille böyle gönlünü hoş tutmak istiyorsan mesela şöyle güzel bir romantik akşam yemeği hazırla ona.
Hı hı.
Ha? Ama öyle kapuska falan olmasın yemekte. Yani böyle hani gördüğünde aa benim için özenmiş bu desin.
Ne yapacağım Esra? Ne yapabilirim ki? Beceremiyorum. Yine berbat etmeyeyim şimdi.
Ya nasıl beceremezsin? O zaman nasıl yaptıysan hepsini yine yaparsın. Sonra şöyle güzel elit bir akşam yemeği olsun yani. Mumlar koy. Tamam mı? Makyaj yap. Güzel parfümlerini sık. Ya güzel görün işte Esat'ı.
Tamam, başka?
Başka? Sohbetinizi edin. Hı. Ona böyle işiyle ilgili sorular sor. Tamam mı? Şey de çok yakışıklısın, çok zekisin, çok komiksin ya. Bunların hepsi nasıl olabiliyor falan gibi şeyler söyle.
Dur, yakışıklısın, komiksin, zekisin. Tamam, aklımda başka?
Başka?
Hı.
Saçlarını aç. Sana çok yakışıyor.
Ha, tamam.
Aç o saçlarını. Hafif böyle arada onu böyle yanlara doğru at ama abartılı hareketler yapma. Doğal ol.
Yok yok. Yani o kadar şimdi kurcalarsam her yere saç dökülür. Iy, saç olur her yer.
Ay Gülben süpürürsün geçer.
Tamam.
Sonra o böyle bir şeyler anlattığı zaman sanki dünyanın en mühim şeyini anlatıyormuş gibi dinle. Böyle dik gözlerini yap. Çok çok önemli gibi.
Hı hı, tamam.
Arada yorum yap. Kendi zekanı da göster. Ama yani çok da fazla gösterme. Dozunu da tut. Çünkü erkekler zeki kadınlardan korkuyor.
Ya Esat korkmadı. Ben aptal mıyım acaba Esra?
Gülben, Esat çünkü kompleksiz bir erkek. O yüzden. Ev işlerini bile seninle paylaşmıyor mu bu çocuk?
Evet ya maalesef.
Ay maalesef diyor, delireceğim. Allah'ım inşallah sen de benim karşıma şöyle Esat gibi hayatı sırtlayabileceğim bir insan çıkar ya. Ama biraz daha uzun boylu olsun. Biraz daha geniş omuzlu falan. Şükrü Özyıldız gibi. Geçen gün onu bir müzikalde izledim Gülben.
Aa!
Ay.
Ay inşallah amin.
<laughs>
Ay bak şimdi ya. Şimdi sen böyle deyince şimdi mesela ne güzel olur değil mi? Kapı çalınsa, içeri girse böyle bir anda. Ama galoşla ama. <laughs>
Ay kapıdan içeri girsin de isterse ayağında takunya olsun Gülben. Kahven çok güzel olmuş Gülben'cim. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Ay eyvallah olsun ama. Ne döktün?
Ay tamam canım, ne yani toplarım.
Tamam, tamam ben halledeceğim.